Barış Terkoğlu, Devlet mi kazanacak, çapulcular mı? Otobüs gecikiyor, sevdiğin gelmiyor, meraklanıyorsun. Sebepsizliğe ise kızıyorsun. Oysa adaleti yıllarca bekleyenler var. Her yanları ateşler içinde aramaya devam ediyorlar. Geçen çarşamba günü on dört Haziran iki bin on sekizde Urfa'da yaşanan olayları anlatmıştım. Seçim öncesinde dört kişinin ölümüne neden olan o hadise AK Partililere P K K saldırısı diye duyurulmuştu. Oysa yıllar sonra A K P Urfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba'nın hatırlattığı gibi meselenin terörle uzaktan yakından ilgisi yoktu. Ölenlerden üçü bizzat A K P'yi destekleyen grup tarafından katledilmişti. Saldırıya uğrayan Şenyaşar ailesinin üyeleri dükkanlarında yaralanmış, getirildikleri hastanede ise linç edilerek vahşice öldürülmüştü. Yargı yaşananların hesabını soramadı. Linçten valinin araya girmesiyle yaralı kurtulan Ferit Şenyaşar ve annesi ise iki yüz altmış gündür Urfa Adliyesi önünde adalet nöbeti tutuyor. Hem kaybettikleri aile üyeleri hem de tutuklu Fadıl Şenyaşar için adalet istiyor. Yazıdan sonra A K P Urfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba ile görüştüm. Anlattıklarımın özüne itirazı olmamakla birlikte Fakıbaba'nın da ekleyecekleri vardı. Fakıbaba üç buçuk yıl sonra konuştu sözünü eksik buluyordu. Evet, ben olayın ilk günü terör demiştim. Beni yanılttılar. Olaylardan üç gün önce ben de Şenyaşar ailesini ziyarete gitmiştim. Beni çok iyi karşılamış, uğurlamışlar. Olaydan sonra bunların fotoğraflarını görünce açıklamamın yanlış olduğunu anladım. Hemen Cumhurbaşkanımızla görüştüm. Ona bunun bir terör hadisesi olmadığını anlattım. Şenyaşar ailesinden de başsağlığı dilemesini istedim. Yani ben sadece üç buçuk yıl sonra değil, ilk günlerden beri olayın iç yüzünü devletin en tepesine kadar anlattım. Fakıbaba'yla saldırıyı azmettirmekle suçlanan A K P Urfa Milletvekili İbrahim Halil Yıldız'la konuştuk. Fakıbaba olaydan sonra Yıldız'a da tavır aldığını anlattı. Mecliste kavga çıktığında eli kırılmıştı. O zaman geçmiş olsun dedim. Bunun dışında o milletvekiliyle üç buçuk yıldır selamım bile yok. Ben bu olaydan sonra vekile de tepkimi gösterdim. Fakıbaba Urfa'da çeteleşmiş bir yapı olduğu tezine itiraz etmiyordu. Ancak Yıldız ailesinin İbrahim Halil Yıldız'ın arkasında olduğu yorumuna karşı çıkıyordu. Fakıbaba şunu söyledi. Aileden birileri vekilin yanında bu olayların içinde olabilir. Ama Yıldız ailesinden çok değerli insanlar var. Onlardan da bu işe karşı olanlar var. Bu yüzden akrabalarından çok yandaşları demek daha doğru. Yazımda Urfa Valisi Abdullah Erin'in de hadiseler sebebiyle rahatsız olduğunu, Cumhurbaşkanı ile konuşup görevden affını istediğini söylemiştim. Fakıbaba da konuşmamızda Vali Erin'e sahip çıktı. Siz de yazmışsınız. Vali doğrunun yanında duran bir adam. Aslan gibi bir vali. Devleti temsil ediyor. Bir grup çapulcuya devlet yenilmez. Bu çeteler er ya da geç temizlenecek.
Daha da ilginç bir ayrıntı var. Urfa'da konuştuğum kaynaklar Ahmet Eşref Fakıbaba'nın bu grup tarafından tehdit edildiğini, hatta evinin basıldığını söylediler. Bu iddiayı sormak için Fakıbaba ile ikinci kez konuştum. Verdiği yanıt çok ilginçti. Bu soruya şimdi yanıt vermek istemiyorum. Her şeyin bir zamanı var. Ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Ama Urfa'da siyaset zordur. Çakalların ayağına basarsanız tehdit ederler tabii. Aşiretiniz yoksa sıradan bir kişiyseniz tehdit alırsınız. Ama şimdi bunu konuşmak istemiyorum. Türkiye'nin bir şehrinde bir milletvekilinin başını çektiği grup hastane bastı, yaralı insanları öldürdü. Bütün bunlar devletin gözünün önünde yaşandı. Ferit Şenyaşar ambulansta saldırıya uğradığını söylemişti. Savaş ahlakına bile aykırı bu olayı doğrulayan ambulans raporunu yazıdan sonra okudum. Ambulansımıza devlet hastanesi önünde kimliği belirsiz kişiler tarafından saldırı düzenlenmiştir. Ambulans kullanılamaz hale geldiğinden hasta Suruç Emniyetinde başka ekibe teslim edilmiştir. Bir doktorun olay günü paylaşımı vahşetin boyutunu gözler önüne seriyordu. Arkadaşlar, az önce hastaneden ayrıldık. Üç acil hekimi, bir tekniker ve sağlıkçı arkadaşla görüştük. Hastane içinde infaz gerçekleşmiş. Bir hasta kafa travmasıyla gelmiş. Hastaya oksijen tüpüyle kafaya vurarak linç yapılmış. Doktor bir hastaya C P R uygularken yan tarafta diğer hastaya iki şarjör boşaltmışlar. Diğer yaralı defalarca bıçaklanıyor. Bıçaklayanlar çıkıyorlar. Başka bir yaralının boğazı kesilmiş. Sağlıkçılar tehdit edilmişler. Can güvenliği yok. Kolluk kuvvetleri olan bitene göz yumuyor. Vekilin yakınları hastane kameralarını tahrip etmişler. A K P'nin Urfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba her şeyi açıkça anlattı ama İçişleri Bakanı'nın da aralarında bulunduğu hükümet yetkililerinin o günkü terör açıklaması halen arşivde duruyor. Anadolu Ajansı'nın Suruç'ta AK Partililere saldırı diye duyurduğu hadisenin ardından Süleyman Soylu, "Türkiye'de kimse P K K ağzıyla siyaset yapamaz. Bu kadar basit, yaptırmayız" demişti. Bugün saldırının A K P milletvekili destekli bir çetenin katliamı olduğu ortaya çıktı. Hükümetten özür açıklaması gelmediği gibi üç buçuk yıldır hastanede yaşananların iddianamesi yazılamadı. Şüphelilerin telefon dinleme tutanakları ise arkasına siyaseti almış saldırganların bize bir şey olmaz güvencesiyle hareket ettiğini gösteriyor. Yarın ne getirir bilinmez. Ancak Türkiye'yi son yıllarda zehirleyen siyaset destekli çetelerle hesaplaşma olacaksa bunun en kritik ayaklarından biri Urfa'da yaşanacak. Devletin gücünü arkasına alarak terör uygulayanlardan hesap sorulmadan da kimsenin hakkını helal etmeyeceği açık. Yevtuşenko adalet için her zaman rötar yapan bir tren gibi diyor. Yeter ki beklemeyelim. Oturduğumuz koltuktan kalkıp gelmesi için eyleme geçelim. Barış Terkoğlu.